Şikayet ederim bak ha.
Serdar Dursun gibi darlıyor amına koyayım.
Amına koyduklarım. Bak seni TFF şikayet ederim.
Ver şunu ya.
Ya siktir git. Yedek oyuncum o benim.
Kaç istiyorsun? Aa, yedek mi?
Evet.
Sürekli F5 çekiyorum.
Abi ne zaman bitiyor bu maç?
Ligden.
Ne zaman bitecek bu Emir?
Kanka
5 dakikaya bitiyor mu bu?
Ona ne diyor, ne
Birazdan biter. Aa, bitti benimki.
Ne oldu lan, yendin mi?
Bakacağım abi Bakacağım şarkılar arkadaşlar. Şunu Oğuz'u bu maç çok önemli. Ligde ölüm kalım meselesi bu maç. Zaten Oğlum inşallah yani berabere kalsam bile okey ya.
Puan verdi bana.
Vallahi berabere kalsam bile okey ya.
Emir abi konuşsana.
Emir bu bitiyor anlamına mı geliyor şu?
Ne?
Bu ne?
O kanka hakemin şeyi mesela. Hakem şu an o kadar şey değil. Agresif değil yani. Agresif oynayabilirsen.
Ben çok agresif.
Abi 2 milyar. Lan bu nasıl bir takım ya?
Kanka takımda bir tek 4 tane dünya yıldızı olmayan adam var takımda amına koyayım.
Bitti, çakmışım sanırım. Evet,
benim bitmedi. Benim bitmedi, dur. Heyecanlandırma.
Ben kabul etmiyorum.
Uzatmalara kaldım.
Yat aşağı.
F5 dedim, bitti mi benim de?
Nereden görüyorum ben bitip bitmediğini?
Bitti, bitti dur. Lan!
Yenilmişsin. Dızcı 3-1 sikmişim seni Dızcı.
Eray şöyle düşün, bir gol yemişsin. O kadroya rağmen bir gol yemişsin, öyle düşün.
Evet lan oğlum, bu arada iyi dayanmışsın.
Ben niye göremiyorum sonucu, sen görüyorsun ya?
Eray'ın bir tane galibiyeti var mı?
16 şutum var Dızcı sana ama.
Var var. Eray
Abi ben boşuna mı para yatırdım? Ben bu adamı nasıl alacağım ki bu ligde? Ya bu amına kodumun Sercan'ı nasıl birinci kanka? Bu Sercan nasıl birinci?
Takımın hiçbir kaybet.
Barış YTB 3. amına koyayım.
Sen seni yenmişim amına koyayım.
Bir dakika dur. Fikstür nerede? Sercan kimlerle oynadı abi birinci? Sercan'ın maçlarına bakıyor. Bu 5 atmışım İstanbulspor'a. Sercan Atay Kemal'le oynamış. Kemal ama aynen.
Kemal'in Kadrosu diziliyken evet.
Ali Koç'la oynamış. 3-2 yenmiş. Nedir durumlar? Ankara Gücü yenilmiş İstanbul'a.
Kemal'e 5 tane atmışım.
Chat şu an birinci galiba. Bakayım.
Chat 3.
Ya abi şu sağ bekini versene bana. 64'lük sağ bekle oynuyorum ya.
Arda Güler'in reytingine mi bakayım?
117 yaptı.
Benim amı kanka. Senin amına koyayım ya.
Chat, ben chatle kapışıyorum. Çakacağım size her. <laughs> Bakalım ne olacak.
Barış, Barış'ın maçı daha belli değil. Barış şeyle oynuyor. Beşiktaş'la oynuyor. Hayır değil.
ya Ben Ali abiyle yapıyorum.
Kanka, bir hafta Takımlar bay geçiyor ya.
Ali abi beni döşeyecek ya.
Ha işte geçen hafta Antalya geçti. Ondan önceki hafta Beşiktaş. Şimdi bu hafta Beşiktaş. Ondan önceki Alp.
Nasıl yani ya? Bu hafta kim şey geçti?
Şey geçmiş işte. Beşiktaş.
Ben yarın kimle oynuyorum?
Ümraniye ile, Berke ile.
Berke'yi sikersin ya.
Of Kanka ya 2 milyarlık takımına rağmen 1-0 yenildim ama bence iyiydi kanka bu.
Evet iyiydi.
Takım sahibi arıyor.
Daha düzgün yapsaydın, ona göre yapsaydın.
Alo.
Bence yenerdin de.
Eray Başkanım selamlar.
Aleykümselam.
Hocam çok güzel ağırlandık Trabzon'da. Vallahi yedirdiğiniz hamsi tava vesaire çok iyiydi.
Eyvallah.
Elinize sağlık. İyi ağırlandık. Sizleri de İstanbul Kadıköy'de istediğiniz gibi ağırlamakta onur duyarız.
Kardeşim sana şöyle bir şey de söyleyeyim ben ama.
Gönül isterdi ki buyurun.
Sen 2 milyar takımla benim 900 milyonluk takıma bir tane gol atıyorsan bu senin yönetiminin bir ayıbıdır. Tamam mı?
Biz sırf size ayıp olmasın diye o kadar yedirdiniz içirdiniz diye bir tane attık. Ben çocukları da tembih ettim.
Sektir lan, atamadım de lan.
Vallahi biz atmadık Eray Bey.
Siktir lan.
Ama sizin şu yaklaşımınızı beğenmedim yani.
Ben de seni beğenmedim o zaman.
Sen İstanbul'a gel, seni o İstanbul'da ananı götünden sikmezsen benim de.
Oo, bu biraz.
Bu böyle başkan olamaz.
Çok çirkin işte, çok
yani çirkin adam ya. Çirkin adam.
Bone'yi götünden kanırttığım video.
Benim de dızcı. Lap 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 dızcı.
Issız buluta bulutları tattırıyorum. Hazır mısınız?
64'lük sağ bek
Kendine müzisini yendim amına koyayım.
Başlattım.
Adil sen maymun musun? Adam takımı yapmadı. Adil'im. Maymunu.
Nasıl yapmadı? Adamın kadrosunu sen gördün mü?
60'lık kalecisi var adamın. Nereye yaptık Adil adam takımı?
Eray sen böyle maç izleyemiyor musun? Ananı sikim adam sakat oldu. Gül girdi. Abdullah Gül girdi.
Abdullah Gül.
Eray sen niye böyle izleyemiyorsun lan?
Benim yedek.
Yaptı lan girip.
Ha?
Olsun
F5'lemesi lazım, F5'lemesi.
Eray F5'lemen lazım.
yani Sonradan izlemesi lazım. Anında izle. Ah, cümle kuramadım.
İlkay Gündoğan gitti.
Ne yapacağız abi biz böyle? Bu Jrokez amına koydu ligin.
Zaten yani.
Eray 5000 lira atsana.
10.000 lira atayım mı bu oyuna?
At lan.
Bir anda amına koyayım. Herkes şok olsun.
At. Ofiste de bir kutlama yapsınlar bu gece amına koyayım.
Oo, antrenmanlar 2 saat lan.
Evet. Ben ona inşallah 6 vermemişimdir bu arada.
Tamam da kaldı mı lan başka dünya yıldızı oyuncu?
Var.
Dur, Valverde alıyor bayağı. Bekle. Şunlar da var.
maç kaç kaç bitti Eray?
1-0 Jrokez yendi. Jrokez'un takım değerini gördün mü sen?
Evet.
2 milyar olmuş.
Oğlum iyi oynamışsın lan. 13'te 13 şut.
At amına koyayım Jrokez. Oğlum Jrokez hasta ki ya. O da atar ya o maymun. Ben attıktan sonra Jrokez atmayacağını mı zannediyorsunuz siz?
11'de Arda Güler'i oynatmış Jrokez.
Abi Jrokez ligden men edelim diyenler.
Gördün mü sen ne yapmış?
Jrokez ligden men edelim diyenler bir yazabilir mi?
Bir.
Orantısız güç var.
Bir bu arada.
Ya, biraz harbiden abartmış.
Eray her şeyi sen başlattın.
Ben başlattım da ben bu mu yatırdım ben?
Kanka sen başlattın. Jrokez
Ne dedin ya? Bunu yatırdım ben ne demek ya?
Yo başlangıç Eray'dı, Jrokez bitirdi.
Oğlum Arda Güler'e ne olmuş? Arda Güler'e ne olmuş?
Ben de onu soruyorum işte. Ne olmuş amına koyayım?
O ne lan?
<laughs> Arda Güler'e 113 yapmış ya kanka.
Eray Valverde'ye ne kadar istersin?
Ne?
Eray bu kadro ne?
Kardeşim Valverde'yi satmıyorum. Satmıyorum Valverde'yi.
Eray.
Sen kimi satıyorsun? O kadar oyuncun var.
Düşükleri satacağım.
Oğlum ligde 10.sun lan Eray.
Ya sikeceğim ya, bu SMS bombası niye atıyorlar ya? Bak. Of.
Oğlum neyi yanlış oynuyorum chat? Neyi yanlış oynuyorum? Adamın takım değeri yüksekti.
Eray.
He.
Sen mesela hakem çok inisiyatifliymiş tamam mı? Çok yani göstermiyormuş.
Tamam, agresif yaptım.
Full agresif oynayacaktın. Acımasız oynadım ben Bone'ye. 4 tane çaktım.
Ya bana agresif oyna dediler sadece.
Ya Bir tane fazla sayma.
Hayır, full agresif oynadım.
Abi ben yarrağı yedik ya.
Ben kabul etmiyorum ya.
Vallahi yarrağı yedik ya.
Antalya Spor'a bak, Antalya Spor.
Senin bekle, sen yarrağı yiyeceğim, bekle sen. Sen bekle.
Antalya Spor nasıl iki galibiyeti var Barış'ın ya?
Alo.
Elde Arap.
Aptallığını söyleyeyim mi direkt?
Evet.
Gir stadyuma.
Evet.
Ev sahibi avantajın yok. Bu bir. Hiçbirine vermedin. Sadece gittiniz aptal gibi oyuncu aldınız bütün paralarınızla.
Kulüp, kulüp.
Bu bir.
Kulüpten kulüpten.
İkincisi antrenman yapmıyorsunuz aldığınız oyunculara.
Yo, ben yapıyorum.
Sadece oyuncu alıyorsunuz kalıyorsunuz. E benim oyuncularım niye senden yüksek o zaman?
Abi kusura bakma, biz direkt bitiremiyoruz antrenmanı. Bekliyoruz 8 saat.
E amına kodum sen bitiremiyorsun. Eray bitirebiliyor. Bitirsin o zaman.
Doğru diyor Eray, sen diyor.
Ağlamayın yarrağım. Oynayın.
He, kes lan. Amına koydum seni.
Ağlama amca, götünü sikmeye de devam edeceğim.
Amına koydum seni. Sus lan.
Hadi evine. 10 bin lira atmazsan da orospu çocuğusun.
Oha!
Oğlum 100 bin lira atarım lan. Para verin lan bana.
Alabiliyorsun, alabiliyorsun, alabiliyorsun.
Arnold'u sat vereyim 20 milyon.
Paran yetiyor.
Eray
Vereyim mi Arnold? Ver Arnold 20 milyon.
Dostluk maçında çaktım lan sana Eray.
Oğlum seni öldürürüm bak. Bak amına kodum Şaban piç kurusu. Siktir git lan buradan. Konuşma lan öyle maymun maymun. Siktir git lan. Piç kurusuna bak. Ben seninle ne zaman oynuyorum lan? Ben seninle ne zaman oynuyorum? Bekle. Arnold'u alırım senin götüne sokarım dızcı. Beni delirtme.
Çete karşı bu kadar gergin olma bence.
Bekle. Kes lan! Sus!
Üzüyorsun ha beni.
Amına koyduğum. Sercan seni Sercan seni 21 Mart'ta götünden sikeceğim.
Bu sayede oyunun pay to win olmadığını öğrendik.
Sen ne Sen bekle sen dur sen dur.
Kanka sen bana ne yapacaksın biliyor musun?
Sen dur. Bekle. Blowjob'a kim yatıyor göreceğiz biz seni. Bekle.
10. hafta büyük.
Tamam senle 25 Mart'ta oynayacağım. 25 Mart'ı da özel gün olarak ilan ediyorum. Özel yayın yapacağım amına koyayım onu ya. Bekle sen. Bekle. Amına koydum ya. Senin maçın yok mu lan bugün?
Vardı kanka, çaktım 3-0 yani abim. Ligde 3. sıraya oturdum.
Hayır oğlum, sen 2 maç oynamışsın, 2 maç.
Bay geçti.
Geçen hafta bay geçtim. Bu hafta 3-0 çaktım işte öyle. 3. sıradayım ligde. Eray 10. musun sen? Aa.
Bekle. Banlıyorum, açmayın bugün sakın bunu.
Ya hayır hayır tamam, özür
Bugün gelmeyecek o yayına. Gelmeyecek abi bugün yayına. Bu kadar basit. Adil ben toparlarım ya ama ben yani şey yapamam büyük ihtimalle. Birinci olamam.
Bir beraberlik, bir mağlubiyet var hocam. Daha
ama şöyle düşün Eray, sen zorlu maçlarını şimdiden oynadın.
Abi ama evet chat, şöyle düşünün. Ben zorlu maçlarımı şimdiden oynadım. Beşiktaş neydi diğeri? Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Heh.
Tam Arnold'u kaça veriyorsun?
Harbi iyi, doğru diyor Eray.
Valla. Ama sonraki hafta iyiyiz ya bence. Açmayacağım abi banımı. Açmayacağım ya. Bu adamlar da kazandı. Bu adamlar bu kadar maymunluk yapmıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Ankara Gücü 1-0 mağlubiyet almış. Alp hocam.
Kardeşim çok kötü bir şey oldu ya.
Ne oldu?
Ya bizim şimdi 2-3 tane yıldızımız var. Biri Verratti, birisi Antony biliyorsun.
Evet.
Onlar bizim baş tacımız.
Evet.
Ya bize adamları uçakla, yani takım otobüsüyle gidiyoruz. Adamları uçakla yolladık. Adamları yanlış yere yollamışız ya.
Harbi mi lan?
Vallahi maçı onlarsız oynadık. Adam bize 1-0 çaktı ya.
E peki ne olacak bu kulübün hali böyle?
Ya
ben Sivas'a otostopla gittim lan.
Kredi çekmeyi düşünüyorum.
Ha.
Bir de birkaç tane görüşmemiz var. Sponsorluk görüşmemiz
Arkadaşlar açmayacağım banını. Niye aç diye spamlıyorsunuz şu an? Açmayacağım. Açmayacağım ya. Açmayacağım. Maymunluk yapmayacak o zaman. Açmayacağım. Açmayacağım. Al chat'i emote moda. Al. Açmayacağım ya. Bugün 0-0'ı geçmediği zaman 0-0'ı geçtiği zaman açarım. Bugün gelmeyecek. Maymunluk yapıyor çünkü. Açmayacağım.
İstiyor musun Sercan?
İstiyorsanız bunu ego olarak algılayın. İstiyorsanız farklı bir şekilde algılayın. Canımı sıktı, açmayacağım. Maymunluk yapıyor çünkü. Aa inanılmaz ya. Emir sen ne yaptın?
Ben yenmişim.
Kaç kaç yendin?
Olmuş. 3-1 Dızcı'ya çakmışım.
Oğlum Dızcı... Bu arada ben Kualin kim?
şey yapıyorum Eray.
Kualin kim?
Kuilyon işte Tümay.
Tümay abi.
Ha. Ben ona yenmişim. He.
Ben şu an şey yapıyorum. Antrenman 2 saat ya.
Evet.
Antrenman basıp basıp bitiriyorum. Basıp basıp bitiriyorum.
Ben de öyle bitiriyorum ya. Da işte. Ha Jrokez.
Hocam selamun aleyküm.
Aleykümselam. Siz bana niye ananı götünü sikeyim dediniz?
Abicim ben dedim ki geldim buraya Discord, dedim ki abicim ne güzel bizi ağırladınız Trabzon'da dedim.
Evet.
Sen dedin ki daha iyi takımla daha fazla gol atamadım. Bu nasıl başkan orası yok. Bu nasıl başkan?
Kanka doğru diyorsun da ben ama o anlık bir agresiftim.
Sen de kanka. Bak şu an ben bu sabah oturdum.
Tamam.
Kalan bütün paralarımla Arda Güler'den belli olmuştur <laughs> zaten.
Evet.
Kalan bütün Bozcoin'imle oyuncularımı geliştirdim. Akşama önemli maçım var diye.
Doğru diyorsun.
Para mara atmadım yani. Gayet Düzgün kalan paralarımla attım.
Ben ne yaptım?
Sen şimdi Sen o piç dızcıya bu sözüm, tamam mı?
Heh. Evet.
Seninle dalga geçen o muydu?
Hayır, o Barış'tı kanka.
Ha, pardon dızcı, özür baba. Barış'la dalga geçeceğim ben. Barış kim lan Eray?
Barış şey var ya, bu maymun piç kurusu.
Kömürcü Barış mı?
Bu şey. Eşek kılıklı var ya, Shrek'teki eşek.
Kömürcü işte, doğru diyor.
Kömürcü Kömürcü.
işte.
Kömürcü.
Tamam. Kanka sen bütün önemli maçlarını önden oynadın.
Evet değil mi? Öyle bir şey var.
Yani, senin hala oğlum sen beni deplasmanda yenebilirsin.
<laughs> Ya siktir git, o zamana kadar takım değerin 50 milyar olacak amına koyayım ya.
Oğlum sen de durma amına koyayım. Sen de bas antrenman.
Para mı yatır diyorsun?
Yatır amına koyayım.
Deli gibi antrenman
Bir saniye.
Aptal gibi gidip de şeyden yatırma amına koyayım.
Nereden?
Apple'dan.
Sen şu an oyuncu almıyorsun değil mi? Full antrenman yapıyorsun. Çünkü benim de öyle.
Kanka Benim oyuncu. Ben sadece bugün bir tane ya da iki tane oyuncu almış olmam lazım. Onları da kullanmıyorum bile. Yedek onlar amına koyayım.
Bu arada ben Avrupa'ya hazırlanıyorum. Onu da söyleyeyim şimdi.
Arkadaşlar.
Avrupa var mı?
<laughs> Var galiba.
yok, Şey var, ziraat var.
He.
Anladım. Bir de ben bu bir şey için daha geldim.
Evet.
Evet.
Alp.
Evet.
Sen takımı kaça satıyorsun ya?
Benim şu an kolumda tansiyon aleti var. Fikstüre baktım. Yarın sen ne atıyormuşuz?
Takımı kaça satıyorsun?
Ahmet sesi kapat. Teknik direktör konuşuyor şu an. Canlı yayındayız arkadaşlar. Fenerbahçe'nin başkanı var şu an. Açın chatini. <laughs> Başkan.
Alp Bey, Alp Başkanım, hatta mısınız?
evet, Evet. Evet hattayım dinliyorum.
Kaça satıyorsunuz siz şeyi?
Bu takım maddiyatla önemli şeyleri var bu takımın.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle, biz yarın biliyorsun İstanbul'a geleceğiz sizin sahanıza.
Sizle mi oynuyoruz biz?
Evet 2 milyar yapmışsınız, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Ev sahibi mi? Ev sahibi mi?
Evet, siz ev sahibisiniz.
O kim? Jrokez bir şey söyleyeceğim. Jrokez, o soldaki başkan kim?
He?
Bu kim?
Bu İsmail bak. Lan benim sevgilimi gösterme lan sikerim ha.
<laughs>
Orospu çocuğu, sen benden izin aldın mı? Salağa bak. Ben de izinsiz sevgilimi gösteriyor.
Evet. Şu an Fenerbahçe başkanı çok riskli, sıkıntıda.
Ama haklıyım yani.
Haklısın da.
Evet.
Bu arada bir şey diyeceğim Jrokez.
Beni çek ya. Allah Allah.
Jrokez, Bir şey diyeceğim.
Ben başkanım.
Sen dün şey demedin mi? Ulan ben bu maçı kaybettik, gideyim Aleni'yi bir döveyim aman abim. <laughs> Ne yaptın sen gece?
Ama ben öyle bir şey derim.
Öyle dedin. Öyle dedin, yalan söyleme.
Yalan söyleme.
Kanka ayaklarını çok şey yapmasınlar bu arada. Göstermesinler Jrokez'i ya. Oğlum Ahmet.
Niye ya?
Kanka kalkıyor amına koyayım ya.
Ha kıldan mı?
Ya ayak direkt. Bacak mı o? Ayağınla mı kırıldı? Orası benim maymun <laughs> primat seni.
Orospu çocuğu. Ayak, ha, şu ayak mı?
He.
Yok
başka ayak mı var amına koyayım ya?
Parmak ucu kıl var ama bozar mı?
Bozmaz o, bozmaz kanka.
Bozmaz. Tadı orada, vitamini orada.
Ortalarda. Başkanım o zaman öpüyorum sizi.
Görüşürüz başkanım Fenerbahçe.
Benim bir isteğim var bu arada.
Alp Bey sizi bekliyoruz yarın. Bir de şu takım satın almayı da konuşalım. Ben
evet ayrıca bir küçük bir isteğim vardı.
Olarak değerlendirmek istiyorum. Soğanlı olimpik olarak.
Okey. Ama benim bir isteğim var artı olarak yarın için. Şimdi biz geliyoruz oraya yol yorgunu. Bizi bir otel falan tutsanız bize. Bizim para kalmadı da.
Kapatsana.
Yemek, sıcak yemek.
Görüşürüz.
Ekmek, su.
Ahmet niye yarağını çekti onu ya? Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Kamerada öyle bir gözüktü ki Ahmet Jrokez'un böyle
Kahve ne anlatıyorsun amına koyayım ya? <laughs> Ne dedin amına koyayım ya?
Ne bileyim aklımda canlanan anlatamadım amına koyayım.
Sayın Trabzonspor fanatikleri ve hayranları. Ben bu takımı güzel bir şekilde yatırımlarımı yaptım. Halledeceğim. Sakin olun, tamam mı? İlk haftaki maçlarımız çok riskli maçlardı ve şey yani nasıl derler? Güçlü rakiplerimiz vardı. Kazanacağız hep birlikte. Bu Jrokez'u da el birliğiyle beyler düşürmemiz lazım. Burada yani takımların bir araya gelmesi lazım. Anladınız mı?
Kardeşim, başkan.
Eray.
Sayın başkan.
Evet.
Ben Skat ekibi olarak geldim.
Evet.
Sizin defansif Alexander Arnold. Satılıksa alıyorum.
Ya kardeşim satmayacağım. Alexander Arnold'u satmayacağım. Aa!
Bir Boscoin ağzın kokuyor. Bir Boscoin 0 dolarım var lan.
Oğlum,
gerçekten nasıl daha zengin olabilirsin şu oyunda ya?
Bekle. Orospu çocuğu. OSM. Bekle. Bekle. Burada bekle. Burada bekle tamam mı? Burada bekle. Blues.
Bekliyorum.
Bekle.
Windows arama yerine OSM yazdı.
<laughs> Delirdim amına koyayım. Bekle sen burada. Burada bekle tamam mı sen? Bekliyor musun? Kapat ekranımı. Bekle. OSM.
Yoruldum amına koyayım.
Chatten alıyorum amına koyayım kartı da.
Benimkinde limit yok Eray.
Senden mi? Tamam. Kimden alıyorum abi?
Telefon bildirim geldi.
Ertuğrul. Bizim aboneden alıyorum abi. Çocuk abonem 10 lira vermişti. Kartta da para vardır onun. Gel abi. Bu ne ya? Uğraştırma bu ligin. Amına koydunuz ya bu ligin. Burası yemin ediyorum Premier Lig gibi paralı Arap yatırımcılarının aldığı lig oldu ya. Bu lig böyle mi iş yaptık biz ya? Ben 50 lira attım lan bu oyuna max.
Eray Bey.
Efendim.
Ne?
Şimdi az önce dediğinizi çok beğendim.
Evet.
Bu alt etme şeyini ama şimdi benim bir alt sokakta bir çaycı var. Yanında bir elemanım vardı. Onu ben skat ekibim olarak aldım.
Skat ne oluyor?
İşte hani sağdan soldan işte oyuncu buluyor. Bana analiz getiriyor falan.
Çaycı mı bulacak sizin amına koyayım şeyi?
Evet, yapacak bir şey yok. Paramız yok.
Evet.
Şimdi şöyle demek istiyorum. Bunu alt edelim etmesine.
Ben yatırmıyorum para.
bu adamın Ortalama oyuncu değeri 85 milyon diyor bana. Bu Jrokez adlı başkanın.
Benim kulüpten pahalı.
ortalama oyuncu, bir oyuncu değeri 85 milyon. Benim kulüp değerim 100 milyon. Bunu nasıl yapacağız?
Kanka yapacak bir şey yok adam yani ben Jrokez'la kafa kafaya gidiyordum. Daha Daha bir de bak hani şöyle bir şey de var bu arada, bak siz onu kaçırıyorsunuz.
Baba birinci.
Kadro değerine girdiğiniz zaman hani burada kendine müzisyen var ya.
Evet.
Bu adam da para yatırmadı oyuna, biliyorsunuz değil mi? Yani yatıramadı da.
Bu adamın kartı bloke oldu bu adamın.
Aynen.
Şimdi şöyle bir kulis bilgim var.
Dua edin.
Kulis bilgim var, hemen söyleyeyim istersen. Benim çaycı anlattı bunda.
Evet.
Sanırım Hatayspor tarafına, yani Kemal Can Parlak'ın takımı tarafına doğru 3 tane tır yola çıkmış. İçinde 30 bin bozkoyun varmış.
30 bin bozkoyun kaç TL yapıyor lan Android'de?
Çok para.
Kaç para yani mesela ne kadar?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
1800 falan.
TL mi?
Hı hı.
Tamam oğlum, Jrokez daha fazla attı amına koyayım.
Ama bir yani 3 tır daha gelen tırlar da vardır, anladın mı?
Ha, o şey mi diyorsun? Hani başlangıç mı diyorsun?
Aynen öyle.
Bayağı kızgın görmüştüm kendilerini.
Dur abi yarın Kadir burada mısın bu arada?
Evet.
Ben sana lige davet ediyorum. Gel bu takımı al.
Of sonunda amına.
Ha, nereden atıyorduk lan bunu?
Arkadaşlar.
Çok geç kaldım ama kanka ben.
Umurumda değil.
Aa benim Kadir'le maçım var. Kadir seni pompalayacağım.
Bir zahmet kanka.
Kastım'a da attım. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi videoları izleyip mi kasa açalım? Yoksa kasa açıp mı videoları izleyelim? Ne yapalım? Söyleyin bakalım hemen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Selam. Videoları izle önce.
Bence videoları harbi bitirelim. Videolardan sonra kasaları açalım. Dur alayım şunları abi. Alexander Arnold'un 20 milyon. Ben bu takımı nasıl engelleyeceğim? Bu Fatih Karagümrük'ü nasıl engelleyeceğim ben?
Ya abi versene.
İstersen şöyle bir
65'lik var ya.
Şöyle bir teklif sunabilirim.
Heh.
Biliyorsun Leicester şampiyon olduğu sene takımına aldığı santrafor işçiydi.
47 ne
Vardı işçiydi biliyorsun değil mi?
Vardı işçiydi.
Adam futbolcu oldu. Evet işçiydi. Futbolcu oldu. Geri futbolcu oldu. Benim de 2-3 tane yan kesici topçum var. Salayım üstüne istiyorsan. Dızcı'nın.
Kanka Dızcı, bence Dızcı'yı bu ligden men ederim diyenler bir yazsın, ben videoya geçiyorum. Aktu'yu Charmquell'i izliyorum. Kasa açıyorum. Sonra oyun oyun oynuyoruz. Ok mu?
Ok.
Hadi bakalım. Aleykümselam.
3 tane haber vereyim mi ben?
Ver abisi hemen.
Türkiye'de yaşlı nüfusu %22,5 artarak 8 milyon 451